Evet, merhaba yine arkadaşlar. Bahçemden fasulyeler olmuş. Bunlar böyle uzun fasulye. Bunlar da normal fasulye. Bunlar börülce olmuşlar. Topladım bakalım şimdi. Yemek yapacağım onları. Bakın bahçemde her şey oldu. Üzümlerimiz bile çok güzel bakın. Ama bozulmaya başladı üzümler, arılar. Biberlerim. Gördünüz mü biberlerim? Fasulyeleri topladım. Bakın bakın. Çok güzel oldu. Domateslerim kızardı. Bu biberler domateslerim oldu. Bunlar sofra domatesi. Bakın çok var. Bunlar biraz güneşte pişti. Buraları yandı. Bunların buraları yandı. Biberlerim oldu. Patlıcanlarım çok güzel oldular. Çok verdiler. Bakın oralarda da biberler. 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 Böyle. Şunların güzelliğine bakın. Şunların güzelliğine bakın. Şunlar çok olmuşlar. Rüzgar bile çok. Üstleri dolu. Bir de rüzgardan yıkılmış bunlar. Böyle. Ya. Fasulyemin birisi de bu kiraz ağacına tırmandı ama üzerinde bazı beyaz fasulye. Bunlar ölecektiler. Arkadaşlar ilaç attık bunlara. Bakın yaprakları sarardı. Eşim ilaç attı bunlara. Şimdi durması, ölmesi gitti yani o sararıklığı geçti herhalde artık. Yeniden gene yeşerecek. Fasulyeleri de küçücük küçücük olmuş. Şey bunlar galiba. Ayşe boncuk mu diyorlar? Ayşe kadın fasulye. Bunlar böyle fasulye. Bakın salatalıklar gene oldu. Salatalıklar da şey yaptı. Kurumaya döndü yaprakları. İlaç attık artık inşallah düzelecek. Yapraklarını kesip attık böyle yere. Bunlar yeniden gene düzelecek inşallah. Biraz daha verirler. Bakın burada da var. Salatalık. Ay kopartamadım ya. Dur. Böyle. Allah bunu bir eşek tıraşı yapmış bakın. Sopa gibi kalmış. Bu artık yanlarından filiz bak filiz böyle filiz patlatıp canlanacak artık.
Allah bir şey yapıştı. Bak bunlar böyle. Bunlarda da kalmamış bir şey. Yerde var bir tane. Aa, bunu dün kopartmış. Bunları keserken atmış herhalde çöpe. Bu da çok kocaman olmuş. O yukarıda da var bir tane. Bakın yukarıda da var bir tane. Şu, nerede görüyor musunuz? Şurada. Ana kopartalım onu da. Ah. Evet. Ay eninde sonunda koparttık. Burada da var ama bunları da kopartalım. Bunu indirmiş aşağıya, ben bunu attım da yukarı tele. Bir dakika şu topladıklarımı yere koyayım. Şunları yere koyayım, şu fasulyeleri de. Şunu yine yukarıya atalım. Baksanıza bu böyle yerde olur mu? Çok. Şöyle. Şu, Allah olmadı. Olmadı da olmadı. Şöyle bir deneme daha. Hoppa olmadı. Bir de Allah olmadı olmadı olmadı. Aha, ha şöyle. İşte böyle. Böyle dursun bakalım. Bak burada bir tane daha var. Ana. Bunu da şöyle dolayalım. Şöyle dolayalım ağacı. İpe. Böyle. Böyle. Ay burada bir tane domates olmuş bak. Ay çürümüş. Domates otların içinde kalmış, çürümüş. Attım oraya, ördekler yesin. Bunlar da acı biberlerim. Bunlar acı biberler. Şöyle. Evet. Bunu gene kökten mi kesmiş, ne yapmış, senmiş bu da. Şunu da kopartayım. Şöyle koyayım, bunları alacağım. Şimdi size seranın içinde göstereceğim. Ha şurada börülce kalmış bak. Topladım ama bunu görmemişim. Şimdi seranın içine gidelim. Bunlar da burada.
Seranın içine geldik. Seranın içine. Seranın içine. Oo, kesterlerime bakın. Ay bakın şunlara. Şunların güzelliğine bakın. Görüyor musunuz? Orada hepsi tokur tokur. Acı biberlerim yine olmaya başlamış. Bu acı biberlerim de olmaya başlamış. Şunlara bir baksanıza, şu biberlere. Hmm. Ben bir de bugün gittim. Amcamların tarladan biber koparttım ama bunlar ilaçlı diye koparttım ben oradan. Ama çok olmuş bunlar da ya. Bunların artık vakti yeme vakti gelmiştir. Ya bir amcamların oradan biber koparttım ben. Oh patlıcan. Bu beyaz patlıcan. Oh bunlara bak. <gasps> Allah bunları kopartayım ben ya. <gasps> Allah şuna bak. Yumuşacık içi. Bu tohumluk mu kalsın acaba? Şu tohumluk kalsın. Öyle. Allah Allah. Allah'ım. Bir sürü bir sürü bir sürü biberlere bakın. Patlıcanlar, biberler. Olmayan da yoktur işte. Olmayan da yoktur ama olanda da var böyle. Bu da beyaz böyle bir yeşil patlıcanmış. Nasıl bir türse. Allah Allah. Bak burada da var bir tane böyle yeşil. Değişik bir türmüş bunlar. Cinsler ayrı cinsmiş. Burada da var. Bunları daha yapacak. Bunda da yapmamış. Bakın bu acı biberleri birer kere topladım ben. Turşu kurdum. Bunlar da böyle çeşit. Ha, şurada ot olmuş. Ot olmuş buraları. Yoldum, yeni yoldum ama ot da hiç bitmedi ha. Bakalım buralarda patlıcan var mı? Ha, yeni başlamış bunlar da yapacaklar. Patlıcan. Allah. Allah Allah Allah. Acı biberler, acı biberler, acı biberler. Acı biberler.
Acı biberler, acı biberler. Bakın bunları topladım. Yeniden yine dökmüş bunlar tokur tokur. Bu da böyle bir mantar çıkmış seranın içinde. Küf mantarı. İçi küf. Nasıl bir şey bilmiyorum. Toprak hastalık mı yaptı da yaptı bilmiyorum artık. Böyle. Allah, patlıcanlar kaldırdı, dur. Patlıcanları alalım oradan. Sizi unuttum ya ben. Sizi burada unuttum ya ben. Ya şurada bir tane daha uzun patlıcan var. Dur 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 dur. Kopartayım şunu da. Oy. Şöyle tutabilsem şunları saplarından. Hepsini. Bunlara da pırasa ektim. Pırasalar da mahvoldu. Patlıcanların arasında hiç olmadı bu pırasalar. Gidersen biraz daha pırasa çimi alayım, başka yerlere ekeyim bari. Bir ördeklerin hücumuna uğradılar. Bir ördekler onları mahvetti. Bir de benim patlıcanlar. Bakın bakın. Allah. Düştü. Düştü de düştü. Şöyle ayağımla ittireceğim. Şöyle ayağımla ittireceğim. Ay. Geldik. Öyle. Daha oradakilere bakın. Daha oradaki patlıcanlara bakın. Görüyor musunuz? Oradakiler de var daha. Oradakiler de çok. Evet arkadaşlar, ördeklerimiz büyüdü. Kanatları çıktı yani artık. Kanatlarının tüyleri büyüdü daha doğrusu, öyle diyeyim. Böyle bir sistem yaptı şimdi çünkü uçuyorlar. Ördekler uçuyorlar. Böyle bir file ağı gerdi. Buradan dışarıya uçmasınlar diye. İnşallah uçmazlar. Çünkü uçup gidiyorlar, kaçıyorlar. Bir daha nereye gittiklerini bulamıyoruz biz de. Yani sokaklarda da köpekler, başıboş köpekler paralayıp yiyor ördekleri. Parçalıyor yani. Böyle bir sistem yaptı eşim. Böyle ağ gerdi her yere. Bir de şöyle şuraya kadar eğdi. Suyu kesti alttan. Şimdi şu ağ işi bitene kadar su vermeyecek. Suyu o yandan akıtıyor ördeklere. Böyle bunlar yaramazlık yapıyor artık. Yani büyüdüler artık. Bunlar evden kaçıyor. Evden kaçana biz de böyle tuzak kurarız. Ağ, ağ atarız üstlerine. Evden kaçana böyle üstüne ağ atarız biz de. Böyle yani. Bakın burada çiçeğim. Horoz gibi. Horoz gibi bu da. Böyle.
Bu yana yolu düşenler gelsin buyursun. Biber verelim. Patlıcan verelim. Ondan sonra toplayalım. Gelsin buyursun yolu düşen. Burada da bir börülce buldum. Bunların aralarında var mı acaba börülce? Fasulyeler olmadı. Börülceler fasulyelerden fazla oldu. Neyse o da yeniyor. Yenmiyor değil. Yeniyor. O da yeniyor. Bakın bunların hepsi acı biber. Görüyor musunuz? Şöyle top top. Bunlar kırmızı oluyor. Kızarınca bunlardan şey yapacağım. Ee, pul biber. Pul biber yapacağım onlardan. Görüyor musunuz patlıcanlarımı? Ne yapacağız bu kadar sebzeyi bilmiyorum. Ziyan etmesek bari. Dolaplara mı doldursak? Nerelere koysak? Şunları da alalım yerden. Salatalıklar. Şöyle şuraya koyacağım. Evet. Böyle. Şunu yıkayıp yesek. Bir de şunu yıkayıp yesek nasıl olur? Yiyebilir miyiz? Yeriz. Tabii ki de yeriz. Niye yemeyelim? Şunu da yıkayayım da yiyeyim. Şunlar da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kavanozda bunlar. Eşim bal alıyor kendine. Ee, yemek için. Ondan sonra bu ballar kavanozda hiç açmadan ekşimiş. Bal ekşir mi bilmiyorum. Yani bilmiyorum bal. Bunlar sahte bal işte. Sahtekarlık ürünü bunlar. Böyle bakın ekşimiş bu ballar. Açtık, dattık yani. Enik unu ekşi. Böyle de yani olmaz. Bu kadar da olmaz. Böyle bile çok almıştı eşim. Çok vardı. Hep boşalttım. Hiç olmazsa kavanozlarını bari kullanayım dedim. Böyle koyuyorum içlerine su. Ballar erisin yani. Ne yapayım? Kavanozları bari kullanalım.
Kaç tane kaç çeşit bal. Geçen gün böyle plastik bidonlar içinde almış. Marmaris cam balı yazıyor. Aynı onlar da öyle ekşi. Ben daha hiç böyle şey görmedim. Bu kadar da dolandırıcılık olmaz. Neyle yapıyorlar o balları ben de bilmiyorum. Ekşiyor yani. En ikunu ekşi. Hayırlısı olsun. Aldıkları para haram zıkkım olsun. Başka hiçbir şey demiyorum.